Bugün Barış Yesari'nin sıradan bir davası yok. Kendisinin adaletten de hukuktan da üstün olmadığının kanıtlanacağı bir dava var. Arkadaşlar, kıyamet koptu. Artık adalet zamanı. Kendisinin tüm işlediği suçlar üzerinden teker teker ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırılmasını talep ediyorum.
Sayın Hakim, Savcı Bey iddialarında tamamıyla haklıdır. Ama atladığı bir nokta var. Ben beynimin içindeki kardeşime mahkumum.
Mahkum sezon finaliyle Perşembe akşamı Fox'ta.